Ya bu da bereket.
Eyvallah.
Ana. Yayla nasip çane. Şeş.
Şeş.
Yavaş gelin.
Du.
Ne la boş.
Uçkun adı bunun, her sene dağlarda yetişiyor. Ama maalesef bu sene pek fazla yok çünkü Yüksek Van'ın çoğu halkı bundan geçimini sağlıyor. Yaklaşık 200-300 aile bundan geçimini sağlıyor. Maalesef bu sene fazla yok. Geçen sene fiyatları uygundu ama bu sene fiyatı destesi 100 liradan satılıyor. Çünkü bu sene fazla olmadığı için bu sene olmadı. Uçkun pek yetişemediği için her sene de yetişmiyor. Bazen bir iki üç senede bir oluyor. Bu sene fazla olmadığı için onun için destesi bu sene 100 liradan satıyoruz.
Ebe kutusi duruştaki nemi fırotun nemi xelas kir.
Rêbaz gele başa bu hemî dermana.
Gel, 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 uçkuna gel.
Dermana. Zêdenin inşallah eydene gerim.